Survivor ikinci dokunmazlık oyununa hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Diğer dokunmazlık oyununu ünlüler takımı kazanmıştı. Köy versiyon takımından bir kişi elenmişti. Ee, ve arkadaşlar Seyran aramızda yok. Bir de e, Diyar da sakatlıktan dolayı maalesef oyuna devam edemedi. Yerine Recep'i aldık oyuna. Bugün de dokunmazlık oyunu arkadaşlar. İyi olan kazansın diyoruz. Ünlüler takımıyla konuşmak istiyorum. Emin, kaç oyundur kazanıyorsunuz? Dokunmazlık oyununu da siz kazandınız. Ne düşünüyorsun?
Ada hayatımız çok iyi geçiyor ve bu takımca motivasyonumuz yerinde. Diğer dokunulmazlığı da aldığımız için çok mutluyuz ve bugün de bu dokunulmazlığı almaya geldik.
Başarılar. Sümeyye, sen ne düşünüyorsun? Nasıl geçiyor?
Acun abi inşallah bu oyunu alırız. Parkurlar çok zor ama alacağımıza inanıyoruz.
Başarılar. Köy versiyon takımına geçelim. Nurettin, kaç oyundur kaybediyorsunuz?
Evet Acun abi, biz buraya bu oyunu almaya geldik. İnşallah biz kazanırız. Bizim takımdan hiçbiri gitmez.
Başarılar. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş oyuna geçelim. Kısaca oyunu anlatayım. Lastiklerin aralarından geçip sonra tahtaların üstünden atlayarak denge tahtasından geçeceksiniz. Sonra tahtaların altından geçip tekrar tahtaların altından geçerek atış oyununa geçeceksiniz. İki atışa atan takımına sayı getirecek. İki dakika toplantı yapacaksınız arkadaşlar. Sonra oyun alanına geçelim. Buyurun.
Ben Necla'yı alabilirim. Zaten bir tek kız var. Sümeyye sen bu oyunda dışarıda kalabilirsin.
Ben de Azat'ı alacağım.
Sen Recep'i al.
Recep. Oo! Bir, iki, üç, ünlüler!
Sen, sen Emin seç.
Sen de Sümeyye'yi seç.
Sen de sen ilk başta sen Sümeyye seç. Elini kaldır Sümeyye'nin. Tamam. Ona göre Ebru oyuna çıkmasın, biz bu oyunu alalım. Tamam. Azat abi sen de Emin. Recep sen de Eyüp. Zaten ben de Yılmaz. Hadi.
Oo! Bir, iki, üç, dört, beş, yollar!
Evet arkadaşlar, ilk kimi seçeceğine karar vermek için taşımızı çıkarıyoruz. Her zamanki gibi taş yerinde ağırdır. Islak mı, kuru mu?
Islak.
Islak. Kuru. Seçme sırası ünlüler takımında. Buyurun.
Necla.
Ebru Necla,
Yılmaz.
Nurettin Yılmaz,
Recep.
Eyüp Recep, Emin Azad eşleşiyor.
Emin.
İki takıma da başarılar diliyorum. Buyurun oyun alanına geçebiliriz.
Hadi Ebru sana yine.
Hadi Ebru, bu senin işin. Hadi bu senin.
Almadan gelme.
O senin gibi hızlı değildi.
İlk mücadele dokunmazlık oyununda Ebru Necla'ya karşı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Hazır. Bakalım kim kazanacak? Gerçekten parkurlar zor.
Sen bu kadar mısın haydi?
Ebru önde geliyor.
Hadi hızlı.
Necla geride kaldı. Necla düştü. Necla hala gelemedi.
Daha çok
Ebru önde. Ebru atışlara geçti. Ebru ilkini attı.
Haydi bravo birinci yaptın haydi.
Necla geldi. Ve Necla geriden geliyor.
Ebru paniklenme.
Necla da atışlara geçti. Ebru kazandı. Ünlüler bir, köy versiyon sıfır.
Ebru atışlar nasıldı?
Helal olsun abi.
Ebru atışlar zor muydu?
Olmaz. Necla nasıl atıyorsun? Necla çok geridesin ya. Biraz düzgün gel ya. Böyle yaparsan bizi batırıyorsun ya. Böyle olmaz.
Abi sıra kimde?
Emin ve e, Azat'taydı.
Galiba Emin'de.
Evet Emin'deydi.
Haydi Emin sendeyiz. Haydi.
Haydi Azat!
Sendeyiz. Haydi Emin. Haydi. Haydi Emin sendeyiz.
Haydi Milad. Haydi Azat!
Haydi Emin.
Haydi!
Haydi.
Kazanacağım haydi.
Kazanmadan gelme buraya.
Şimdi
Haydi haydi Emin.
Emin Azad'a karşı.
Haydi
Ünlüler bir sıfır önde. Azad'ın kazanmaktan başka şansı yok. Hazır. Bakalım kim kazanacak? İki hızlı yarışmacı. Bakalım kim kazanacak? Emin önde, Azad arkasında. İkisi beraber eşit gidiyor. Bakalım kim kazanacak? Emin attı, Emin kazandı. iki sıfır oldu. Ünlüler iki, köy versiyon bir, sıfır. Pardon sıfır.
Bravo Emin.
Olmaz.
Yine yine bizi yenecek. Ne yapalım? Abi denge oyununda dikkatli ol bak.
Yılmaz'da. Haydi Yılmaz. Çok
Değil mi?
Bu oyun senin Yılmaz. Haydi Yılmaz. Haydi.
Arkadaşlar çok merak ediyorum. Acaba parkurlar zor mu?
Haydi Nurettin. Haydi Nurettin.
Çok zor, çok zor.
Haydi koçum. Sen denge tahtasında biraz yavaş git, tamam mı?
Haydi! Nurettin haydi!
Sen düşebilirsin.
Haydi Nurettin!
Atışlar zor mu? Haydi Yılmaz.
Hepsi kolay ama denge tahtası biraz zor.
Sen böyle atarsan zaten.
Orada biraz yavaş git.
Evet Sümeyye.
Orada düşersen.
Yılmaz haydi Yılmaz.
Haydi Nurettin!
Şimdi Nurettin Yılmaz'a karşı.
Haydi Yılmaz!
Ünlüler iki sıfır önde. Nurettin'in kazanmaktan başka şansı yok.
Haydi Yılmaz!
Hazır.
Haydi Yılmaz!
Bakalım kim kazanacak? Nurettin önde. Yılmaz, Yılmaz'dan atak. Yılmaz öne geçti. Nurettin arkasında. Bakalım kim kazanacak? Atışlar şimdi. Atan kazanacak. Yılmaz atamadı. Nurettin, Nurettin attı. Yılmaz atamadı. Atan kazanacak. Atan kazanacak. Nurettin atamadı. Yılmaz geliyor şimdi. Bakalım kim kazanacak? Yılmaz atamadı. Nurettin atarsa kazanacak. Nurettin atamadı. Bakalım kim kazanacak? Gerçekten çok Nurettin kazandı. Çok heyecanlı derken Nurettin kazandı. iki bir oldu. Ünlüler iki, köy versiyon bir.
Beraberi yakalayacağız. Bir şey olmaz, öndeyiz, evet.
Hayır bak. Bak. Kendi oyununda dikkatli olabilir. Burada da çok hızlı. Bir şey olmaz, çok hızlı.
Atışlar nasıl abi? Atışlar çok kolay. Konsantreni bozmasan
Çok kolay.
Necla bu tahtalar çok zor.
Atışlarda
Denge tahtası.
bak, atışların ikide iki oldu. Ama denge tahtasında yavaş git. Denge tahtası.
Atışlar çok kolay. Atıştan korkma.
Atışlar kolay. Böyle at zaten. Büyük ihtimalle sen kazanırsın.
Biraz bombeli, biraz bombeli at zaten kendisi.
İsmail bak bu.
Bak burada çok hızlı.
Haydi haydi sendeyiz. Haydi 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 haydi.
Haydi Sümeyye.
Haydi Süme.
Haydi Necla.
Haydi Necla, haydi Necla.
Buraya. Haydi Necla.
Haydi Necla.
Beraberliği yakalayalım.
Buraya. Eller havaya. Süme buraya. Eller havaya.
Haydi Sümeyye.
Şimdi Necla Sümeyye'ye karşı. Necla'nın kazanmaktan başka şansı yok. iki bir ünlüler önde. Hazır. Bakalım kim kazanacak? Sümeyye önde gidiyor. Sümeyye düştü. Bakalım kim kazanacak? Atışlar çok zor gerçekten. Necla geçti. Sümeyye de arkasında geliyor. Bakalım kim kazanacak? Bakalım kim kazanacak? Necla önde. Atışlara önce Necla başlayacak. Bakalım kim kazanacak? Necla atamadı. Sümeyye de atamadı. Atan kazanacak.
Haydi ya.
Necla atamıyor. Sümeyye de atamıyor. Necla geldi.
Hadi Necla. Nefes al. Nefes al yavaş Necla.
Necla ilkini attı. Necla birincini attı. Sümeyye atamıyor. Sümeyye, hala, Sümeyye de birincini attı. Şimdi atan kazanacak. Atan kazanacak. Atan kazanacak. Necla atamadı. İçinden sıyrıldı.
Pardon, yanından sıyrıldı.
Yavaş yavaş at.
Necla kazandı. Necla kazandı.
Hadi hadi yerine geç, hadi hadi.
Abi geçiyorum, neden itiyorsun? Sen kendini ne zannediyorsun?
Hadi hadi geç. Adam sanıyorsun.
Geçiyorum.
Sen kendini sanıyorsun.
Geçiyorum.
Hadi hadi yürü.
Yürü.
Anca gidersin.
Kendini bir şey sanma.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Kendini bir şey sanma.
Yürü.
Küçücük çocuksun ha.
Anca gidersin.
Kıvırma.
Yürü.
Küçücük çocuk mu?
Yürü.
Kendini bir şey sanma.
Yürü. Yürü.
Yürü git.
Abi dur.
Zaten, zaten kıvrak.
Ya Yatmıyor.
Abi dur. Kıvırmayın.
Hadi hadi böyle gidersiniz.
Gibi adamlara ya. Çocuktur ya.
Sen de çocuksun. Sanki sen çok büyüksün.
He, senden büyüğüm.
Muhatap olma, muhatap olma, muhatap olma.
Ne konuşuyorsun?
Muhatap olma tamam, muhatap olma.
Ben senden büyüğüm. Tamam sus, boşuna konuşma sus.
Tamam muhatap olma.
Konuşma, kıvırma.
Eyüp dur Eyüp Eyüp. Kendiliğinden büyük.
Ya kıvırmayın.
Sana yakışıyor mu?
Azar sen, sen ortaya atma. Kıvırma ayıp. Kıvırma. Kıvırsan sana ne?
Azap boş boş konuşma ya.
Akıllı ol bak. Kıvırma. Kıvırsan sana ne?
Boş boş konuşma, konuşma.
Sana ne? Arkadaşlar gitmeyin, yürü gidin. Kıvırma. Yürü gidin, konuşmayın boş boş. Kıvırmayın.
Arkadaşlar lütfen sakin olun.
Arkadaşlar boş boş konuşuyor ya.
Eyüp boş ver, Eyüp boş ver onları.
Kendilerini bir şey sanıyorlar.
Hadi Recep hadi.
Haydi Eyüp, haydi.
Hadi. Hadi Recep.
Kıvırsınlar Recep, haydi.
Hadi Recep. Hadi Hadi Recep, ben de onu böcek.
Haydi Recep, haydi.
Recep. Hadi Eyüp.
Haydi Recep.
Hadi. Hadi Recep.
Hadi.
Hadi.
Abi boş insanlar konuşmasın zaten. Boş insanlar konuşmasın.
Evet, iki iki durum.
Sen oyna odaklan. Hadi Recep.
Ünlüler iki, köy versiyon iki. Şimdi kazanan takımına sayı getirecek. Recep Eyüp'e karşı hazır. Bakalım kim kazanacak? Eyüp önde gidiyor. Recep arkasında. Bakalım kim kazanacak? Eyüp önde gidiyor. Recep Recep gelemedi parkurlarda. Recep de geldi. Atışlar şimdi. Eyüp fark attı. Eyüp birinci attı. Eyüp kazandı. Eyüp kazandı.
Ne yapıyorsun baba? Ne yapıyorsun?
Gol!
Ne, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sana ne hadi Emin?
Ne yapıyorsun lan? Bırak beni abi. Ya bunu bırak beni.
Lütfen sakin olun.
Kendini adam sanıyorlar ya. Bir oynarmışlar seviniyorlar.
Boş insanlar konuşmasın.
Muhatap olma muhatap. Sensin, boş insan sensin.
Kıvırmayın.
Kıpırma hadi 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 hadi.
Sakin ol, ortaya atma. Geç yerine, kıvırma.
Ya hadi muamele yapma ya.
Yürü geç yerine.
Arkadaşlar durun lütfen.
Yürü git. Sen geç yerine. Kıvırma, geç yerine.
Ya bir anda sensin, bir anda Nurettin.
Sen kıvırma. Ya boş insandır boş.
Arkadaşlar durun.
Arkadaşlar durun lütfen, durun arkadaşlar. Yeter ya.
Ya bir anda sensin, bir anda Nurettin.
Bu ne ya? Ebru. Bu oyunu alacaksın.
Hadi Necla atışlarda Necla burada burada.
Atışını al ver, nefes al. Nefes alıp atacaksın.
Necla bu atışlar çok yavaş ha.
Nefes al, ver ve yavaş yavaş.
Necla.
Havada.
Ya elini kaldır. Hafif havadan.
Lan Necla havada yener.
Ne gör? Sıçran Necla.
Garanti. Atışlarını biraz hafif at.
Bombeli at, bombeli atarsa zaten kendisinden girer. Ebru yumuşak.
Evet. Ünlüler üç iki önde. Necla'nın kazanmaktan başka şansı yok. Ebru Necla'ya karşı hazır. Bakalım kim kazanacak? İkisi de çok hızlı gerçekten. Ebru önde geliyor. Necla arkasında. Ebru önde geliyor. Necla da arkasında. Bakalım kim kazanacak? Atışlar şimdi. Ebru atışlara geçti. Necla geriden geliyor. Ebru atamadı. Ebru ikincini de atamadı. Ve Necla geliyor. Bakalım kim kazanacak? Necla da geldi. Necla birincini attı. Necla atamadı. Necla Ebru attı. Ebru kazandı. Ebru kazandı. dört iki oldu. Ünlüler dört, köy versiyon iki.
Şu anda yine şu anda yine. Ya nasıl atıyorsun ya? Yine geri dönen. Bir attım dedi bak bir atacaksın. Sıra bende. Hadi gel. Sıra bende. Ya tamam sıra bende. E sıra kimde?
Bir, iki, üç. Önüne! Haydi! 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 Bir, iki, üç. Haydi! Bir, iki, üç. Haydi!
Ünlüler dört iki önde. Nurettin'in kazanmaktan başka şansı yok. Emin kazanırsa dokunmazlık ünlülerin olacak. Beşte oyun bitiyor. Başarılar diliyoruz. Nurettin Emin'e karşı. Hazır. Bakalım kim kazanacak? Emin önde gidiyor. Nurettin arkasında. Emin düştü. Nurettin önde gidiyor. Emin geldi. Atışlar şimdi. Nurettin atamadı. Nurettin atamadı. Emin de atamadı. Bakalım kim kazanacak? Nurettin birincini attı. Nurettin atamadı. Atan kazanacak. Emin atamadı.
Haydi! Haydi Nurettin!
Nurettin atamadı. Emin yine atamadı. Atan kazanacak. Nurettin kazandı.
Nurettin iki T L. İşte bu be!
dört üç oldu. Ünlüler dört, köy versiyon üç.
Biraz düzgün zaten buradan hızlı gidersen.
Bunu yerden atmasaydın senin ya. Bak böyle at. Böyle yerden at. Hadi Süme.
Haydi Sümeyye!
Haydi Süme. Süme haydi al bu oyunu kazanalım haydi.
Haydi Sümeyye!
Köy versiyon geriden geldi. dört üç durum. Necla'nın kazanmaktan başka şansı yok.
Haydi Sümeyye!
Sümeyye kazanırsa dokunmazlık ünlülerin olacak.
Haydi! Haydi Sümeyye!
Necla Sümeyye karşı hazır.
Haydi Sümeyye!
Bakalım kim kazanacak? Heyecan Moruk'ta gerçekten.
Sümeyye haydi Sümeyye!
Geçen sefer Moruk'ta demiştim de herkes bana Doruk diyordu. Yani yanlış söylediğimi düşünüyorlardı. Necla düştü. Sümeyye düştü pardon. Şaşırdım. Necla geliyor. Sümeyye arkasından geliyor. Necla atışlara geçti. Maalesef taşlar yerinde olmadığı için maalesef atışları yapamadı. Taş yerinde ağırdır. Evet. Şimdi tekrar başlayacaklar. Necla Sümeyye'ye karşı dört üç. Ünlüler önde. Necla'nın kazanmaktan başka şansı yok. Necla Sümeyye'ye karşı. Hazır. Bakalım kim kazanacak? İkisi de birlikte geliyor. Bakalım kim kazanacak? Necla önde geliyor. Sümeyye arkasında. Bakalım kim kazanacak? Necla önde geliyor. Atışlara kim önce geçecek? Necla önde.
Nefes al ve at. Nefes al.
Beraber atacaklar atışları. Necla atamadı. Sümeyye de atamadı. Necla yine atamadı. Sümeyye de atamıyor.
Bombeli ya.
Necla birincini attı. Necla atamadı. Necla atarsa kazanacak. Sümeyye de geliyor. Necla atarsa kazanacak. Sümeyye at Necla atamadı. Sümeyye atıyor şimdi. Sümeyye de birincini attı. Necla atarsa kazanacak. Sümeyye atamadı. Atan kazanacak. Atan kazanacak.
Haydi haydi.
Atan kazanacak. Necla yine atamadı. Sümeyye yine atamadı.
Yavaş yavaş.
Sümeyye atamıyor. Sümeyye de atamıyor. Atan kazanacak. Necla atacak şimdi. Necla yine atamadı.
İki tane. İki tane. İki tane.
Bakalım kim kazanacak?
Bombeli. Haydi hadi çabuk at.
Necla kazandı. Necla kazandı. dört dört oldu.
İşte böyle aferin.
Evet arkadaşlar, dört dört durum. Bayrak yarışına kaldı. Şimdi en iyi erkek ve en iyi kızı seçiyorsunuz. Buyurun bir dakika toplantı yapın. Sonra oyuna geçelim.
Ben de çıkabilirim.
Abi ben de çıkabilirim. Ben de. Ben de sorun yok yani ben de.
Ben de. E sen çık.
Ben de. Sen çık.
Tamam abi sen bu oyunda çık, sonrasında diğer oyunlarda ben çıkarım.
Tamam abi. Tamam sorun yok.
Necla sen, sen yapamıyorsun Necla ya.
Tamam. Kızlar belli. Ne biraz koşamıyorsun, koşamıyorsun.
Sen çok yavaş gidiyorsun ha Necla. Sümeyye yavaş gidiyor. Sen o yüzden önüne gidiyorsun abi.
Bak bu, bak, bak bu oyun bizim.
Bak bak biz biz kaybed biz biz sıra onda sıra sıra onlarda.
Onlardan birisi gitsin bizden bir şey gitti haydi. Haydi sadece sen tek kaldın haydi sana güveniyorum Necla.
Biz kaybederken
Sana güveniyorum.
Bayrak yarışına benle Ebru çıkabiliriz. Evet.
Ya benle Yılmaz çıkalım.
Ee, siz ne düşünüyorsunuz?
Benle Yılmaz.
Yok Sümeyye sen çıkma. Sen çıkarsan moralimiz bozulur.
Ya Emin.
Şaka yaptım şaka.
Benle Ebru çıkalım.
Sen en iyi kızsın bizim takımımızda. İki oyun üst üste kazandın.
Tamam, benle Eyüp çıkalım o zaman. Tamam. Hadi.
Oo! Bir, iki, üç, ünlüler!
Bir.
Bir, iki, üç, versiyonlar!
Evet arkadaşlar, en iyiler çıksın öne. Azat, Necla, Eyüp, Ebru. İki takıma da başarılar diliyorum. Buyurun oyun alanına geçebilirsiniz.
Hadi hadi hadi.
dört dört durum. Bayrak yarışına kaldı. Azat, Necla, Ebru ve Eyüp'e karşı iki takıma da başarılar diliyoruz. Kazanan dokunmazlığın sahibi olacak. Hazır. Bakalım kim kazanacak? İlk Ebru ve Necla gelecek. Ebru önde geliyor. Necla arkasında. Bakalım kim kazanacak? Ebru önde geliyor. Necla arkasında. Ebru ilk bayrağı aldı. Necla da aldı. Şimdi Eyüp önde geliyor. Azat arkasında. Bakalım kim kazanacak? Atan dokunmazlığın sahibi olacak. Atışlara Eyüp atışlara geçti. Atan dokunmazlığın sahibi olacak. Eyüp birincini attı. Atan dokunma Azat birincini attı. Azat kazandı. Azat kazandı. Dokunmazlık köy versiyon takımı.
İlk defa
Bir, iki, üç, versiyonlar! Sen oyun kazandılar diye moralimizi niye bozalım ya?
Ya hadi. Ya niye kazanmadınız?
Ya Sümeyye ne yapayım? Sen çıktın iki oyunu kazanmadı.
Ya bak gördün mü onlar kazandı. Hoşuna gitti mi?
İki oyunu da kazanamadı.
Hoşuna gitti mi?
Boşuna konuşma, iki oyunu da kazanmamış, ne diyor ya?
Hoşuna gitti mi? Onlar kazandı. Hoşuna gitti.
Sana ne? Kazandılar kazandılar, ne yapayım?
Ya dört beş oyun kazandık, niye onlar
Yapamıyorsun sen. Sen yapamıyorsun.
Çok yapıyorsun.
kazandılar ya?
Evet ben.
Arkadaşlar bir sakin olun arkadaşlar, zaten iki oyunu, iki oyuna çıkarayım, Bir oyunu bile alamadım.
İki oynuyoruz. Ya uzatma uzatma. Hamam parası, hamam parası.
Ya hep nasıl kazanmadın ya?
Sen kazandın, kazandın. Bir atışı bile doğru.
Abi dünyada ilk. Abi kendimizi oyuna versek her kazanacağız. Abi ne bir tane oyun bile kazanamadık
Bu ana kadar.
Canlanın, canlanın.
Evet arkadaşlar, boş verin, boş verin. Bir şey olmaz.
Ve birbirinize girmeyin ya.
Köy versiyonlar. Biz buyuz.
Dokunmazlık oyununu dört ikiden beş dörde kazanan köy versiyon takımı oldu. Tebrik ediyoruz. Ünlüler kaybettiniz. Moralinizi bozmayın. Daha büyük ödüller var, büyük oyunlar var. Kaybeden takımla konuşmak istiyorum. Ebru, bugün çok iyiydiniz ama kaybettiniz. Ne düşünüyorsun?
Acun abi, dokunmazlık oyununu kaybettiğimiz için çok üzgünüz. Takımımızdan birisi gidecek ama sağlık olsun.
Başarılar. Emin, bugün çok iyiydin ama kaybettiniz.
Evet, dokunmazlık oyunu kaybettiğimiz için çok mut çok mutsuzuz. Ama e, oyunu kendi ellerimizle onlara verdik. dört iki dört iki iken.
Başarılar. Buyurun Eyüp.
Acun abinin Nurettin'e bir sorun var. Nurettin, Nurettin'tin hala. Ee, neden beni oyun alanına ittin?
Bu arada Nurettin iki T L. Acun abi bizim oyun alanımıza geldi. Ben de onu itekledim.
O zaman sen de bizim oyun alanımıza girsen ben de seni iteklerim.
Göreceğiz, ben senin gibi hata yapmam.
E yaptın, gördük hepimiz.
Evet arkadaşlar, sakin olalım. Kazanan takımına geçelim. Nurettin, bugün çok iyiydiniz. Dokunmazlığı siz kazandınız. Ne düşünüyorsun?
Evet Acun abi, çok mutluyum dokunmazlık oyunu, oyunu aldığımız için ve bizim takımımızdan biri gitmeyecek, onların takımından biri gidecek. Çok mutluyuz.
Başarılar.
Teşekkürler.
Azat, ne düşünüyorsun?
Acun abi, öncelikle şunu söylemek istiyorum. İlk defa bir oyun kazandık. O oyun da dokunmazlık oyun. Çok mutluyuz.
İki takıma da başarılar diliyorum. Ve dokunmazlığı, hepiniz çok iyiydiniz ama dokunmazlığı Necla'ya veriyorum. Tebrik ediyorum. İki takıma da başarılar diliyorum. Buyurun adanıza gidebilirsiniz.